Herkese selam. Bir aylık uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Yani en son kanalıma girdiğimde gerçekten bir ay önce atmışım. Bana daha uzun bir süre geldi bu arada, yani bilmiyorum. Günler geçmiyor sanırım. Şimdi bu bir aylık sürede ne oldu? Hiçbir şey tabii ki de yani. <laughs> Bir 12 sınıf <laughs> öğrencisi olarak hiçbir şey olmadı böyle anlatabileceğim. Her şey aynı gidiyor. Her şey normal. Okula gidiyorum, okuldan geliyorum. İşte kaç, 5.30-6 gibi geliyorum. Tekrar ders çalışıyorum. Okul çıkışı yine ders çalışıyorum. Deneme sınavlarına giriyoruz. Bazıları iyi gidiyor, bazıları kötü. Böyle değişiyor yani. Şimdi bugün cumartesi. Kaç Ekim? 3 Ekim cumartesi. Ben yapacaklarımı bir söyleyeyim. Paragrafa başlamıştım zaten yani bu videoyu açmadan önce. Şu kitaptan paragraf çözeceğim. Bir 5-6 sorum falan kaldı. Sonra sınıfça bir problem kitabı aldık. Şu. Endemik'in Problemler kitabı. Onun zaten ilk 5 testi falan ödevdi. Benim de 3 testim falan kaldı. Bundan işte 8 soru bir test. 2 test çözüyorum. Yeter. <laughs> Ondan sonra geometri ödevim var geometriden. Doğruda açı, üçgende açı ve dik üçgen. Bu kitaptan geometriyi çözeceğim. Sonra kimya ödevim var. 10 test. Onun 7 testi bitti. 3 geri kalan 3 ya da 4 testini çözeceğim. Şimdi diğer kitapta 3 test var. Bunda bir test kaldı. Yani 11 test çözeceğim aslında. Onları çözeceğim. Sonra dışarı çıkacağım. Arkadaşımla bir de annemle çıkacağım. Trigonometri kitabı alacağım bu şey Apotemi'nin. Oradan başlayacağım böyle yani <laughs> nereye kadar olursa. Onu tekrar edeceğim, çözeceğim. Bir de köklü sayılar çözeceğim şu kitaptan. Şurada. Böyle 19. Son 19 yılın TYT, AYT matematik çıkmış soruları. Bunun böyle diğer dersleri de var. Yani alabilirsiniz. Biz biyolojiyi alacağım ben bundan sonra. Bir de neyi alırım? Kimyayı da istiyorum aslında ama biyolojide son 10 yıl alacağız. Çünkü belli bir 2013'te sanırım müfredat değişmişti. O yüzden öğretmenimiz çok eski almayın dedi. Bu arada açı nasıl? Çok kötü değildir umarım. Bana çok karanlık geliyor. Neyse, çok konuştum. Başlıyorum şimdi paragraf, yani devam ediyorum. Başlamıyorum aslında. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hayatınız? Benimki çok sıradan, yani aşırı sıradan gerçekten. Hiçbir şey yok. Bu arada haftaya pazartesi, salı, çarşamba ve cuma şu an birebirlerime bakıyorum. 4 gün birebir almışım. Harika. Yine 5.30'a kadar yine okuldayım. İlk birebirim Türkçeden. Ondan paragraf sorusu götüreceğim. Çünkü dil bilgisi konusu işte bir ses bilgisine başladık öğretmenimizle. Ama onda daha şey olmadık yani ilerlemedik, daha yeni başladık diyebilirim. O bitince ses bilgisi çözeceğim. Ne var kitap olarak da paragrafın şifresi yayınlarının TYT Türkçe Soru Bankası var. Onu çözeceğim. Şimdi böyle gidiyorum gidiyorum.
Tamam o zaman 3'ten devam ediyoruz. Selam. Ben şimdi paragraf, problem ve geometrimi bitirdim. Arkadaşımla buluşmaya çıkıyorum dışarı. Biz her cumartesi geleneksel <laughs> cumartesi buluşmalarımız. Cumartesi buluşuyoruz. Çünkü hafta içi o da okulda, ben de okuldayım. Yani sıkıntı oluyor. Eve gelince de matematik ve kimya çalışacağım. Sonra öyle bitecek gün işte. Yarın yine matematik ve kimya <laughs> çalışmam gerek. Ödevim bitmedi. Daha 3-4 testim kaldı demiştim zaten. Şimdi gidiyorum. Görüşürüz. Ertesi günden selam. Bugün 4 Ekim Pazar. Bunu niye bu kadar düşündüm bilmiyorum. Bugün benim tembellik günüm. Yani <laughs> pazar günleri genellikle pek bir şey yapmıyorum. Zaten geç uyandım. Sonra kalktım. Paragraf çözmüş olmam lazım. Evet, paragraf çözdüm. Kimya ödevimi bitirdim. Sonra 3 bölüm dizimden izledim. Diziyi söylerim, çok güzel bir dizi. Yani sırf oradaki çocuk için izliyorum. Lanet olsun. 3. bölümde daha çocuğun sesini yeni duyduk. Gerçekten harika. Yapacağım bugün pek bir şey kalmamış. Akşam trigonometri çalışmam lazım. Dün 4 test çözmüştüm. Bugün de 4 test çözeceğim. Öyle yani. Ama da geometri de çözmem lazım. Ama bugün gerçekten pek bir şey yapasım yok. Keşke sessiz olsanız. Hep ben video çekerken ses oluyor zaten. Neyse, umarım ışık çok kötü değildir. Çünkü ışığı açınca daha kötü şeyler oluyor. Görüyorsunuz, tam böyle vuruyor. Şimdi bunu videoyu niye açtım? Yani <laughs> videoyu niye açtım? Dur, olmadı. Neyse, anladınız siz. Şimdi programımı hazırlayacağım. Haftaki haftalık programı. Onu da biraz size göstermek istedim. Geçen haftanın rengi mormuş. Bu haftanın rengi de mavi olsun. Böyle şeylerle uğraşıyorum işte arkadaşlar. Tarihe bakmam lazım. Ne çabuk Ekim'e girdik ya. Vallahi ben Haziran'da kaldım hala. 5, 11. Şimdi şöyle bir defterim var. Buna ayarlıyorum. Yazayım.
Çok harika olmadı ama olsun. Yeter. 5-11 Ekim haftası diye şöyle bir başlık attım. Şimdi size adım adım nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce başlığımızı atıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi günlerimizi yazacağız. Kalın kalemlerle yazmak biraz zor ama yapacak bir şey yok. Buraya da salı yazıyoruz. Böyle günlerimizi yazıyoruz. Şöyle göstereyim. Salı. Aslında ben bunu buraya yazmadan önce bir taslak halinde ayarlıyorum kağıda. Yani önce onu hazırlayacağım. Şu an sadece günleri yazıyorum. Yani ilk baş bir kağıtta böyle taslak halinde hazırlıyorum. Ders programı ve çalışmam gereken konulara göre, işte TYT, AYT konularına göre. Sonra buraya geçiyorum. Çünkü öbür türlü böyle eklemediğim şeyler oluyor. Silmem gereken şeyler oluyor. Renkli kalemle yazdığım için biraz zor oluyor. Çarşamba, Perşembe. Biraz bunu anlatayım dedim. Hem de çekecek bir şey olsun. Hayatım o kadar monoton ki yani. Gerçekten video çekebileceğim hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden video çekmiyorum falan diyormuşum. Harika bahane gerçekten. Şimdi dediğim gibi önce bir taslak hazırlamam lazım. Önce şuradan bir kağıt alıyorum. Amacım bir kağıt almak ama asla bir kağıt olmayacak. Bir dakika. Şimdi buraya taslağımızı hazırlıyoruz. Çözeceğim kitaplar burada. Dün kitabımı biraz düzenledim. Şimdi pazartesi, salı. Evet, şimdi bu yamuk çizgilerimi görünce gözleriniz acıyabilir ama <laughs> yapacak bir şey yok. Biraz böyle özensiz olduğu için bunu şimdi 2 saat yazı yazmaya uğraşmayacağım. Bunu aslında video açmadan önce ayarlamam gerekir değil mi? <laughs> Harika, dışarıdaydım, az önce geldim. Şimdi bizim normalde haftalık, yani haftalık değil günlük 7 saat dersimiz var. Son dersimiz atıyorum kimya ise bir derste kimyadan soru çözümü oluyor. Bazen hocalar konu anlatıyor, bazen soru çözüyoruz. Ama eğer başka sınıflara, mesela matematikten sorunuz varsa başka bir sınıfa gidebilirsiniz. Yani biz pek gitmiyoruz. Bence o sisteme 12'ler dahil değil ama neyse. Şimdi bir de benim birebirlerim var zaten, bundan bahsetmiştim. Birebirlerime ve bu soru çözüm saatlerine göre programımı ayarlayacağım. Şimdi her gün klasik olan şeyler var. Onları yazıyorum. Bunlar ne? Paragraf.
Problem. Geometri. Bu hafta cuma gününe kadar dik üçgenin bitmesi lazım. 8 testim falan kaldı. Bitiyor. Yani her gün 2 test çözersem bitiyor ki 2 test çözüyorum çünkü 8-9 soru var. Bazen 10 soru var. Yani bir tane biraz az oluyor. Şimdi yazıyorum hepsine paragraf, problem, geometri. Paragrafımı da 24 ile 30 arası çözüyorum. Yani kitabıma göre ilerliyorum. Problemimi de işte yine 10 ile 20 arası çözüyorum. Yani bunlara çok böyle abanmıyorum diyeyim. Çünkü paragraf ve problem için konuşuyorum. Bu arada geometrim berbat. Ama ikisi iyi. Ve şu an ikisine de 5. 6. kitabımı ne çözüyorum. Şimdi paragraf, problem, geometri. Şimdi her güne bunları yazdık. Çözeceğim kitaplar da belli. Onları da size biraz göstereyim. Şuradan şöyle defterlerimi ayırayım da kitaplar rahat çıksın. Şimdi paragraf için bunu kullanıyorum. Geometri için bu kitabımı kullanıyorum. Problem için de bu kitabımı kullanıyorum. Şimdi pazartesi matematik, tarih, tarih, kimya, Türkçe derslerimiz var. Ama Türkçe 12, kimya 12 mi TYT mi ona bakmam lazım. İnşallah bulacağım onu. Umarım TYT'dir çünkü <laughs> 12 sınıf tane ödevimiz vardı. Çaptan 2 test ve ben onu unuttum. Harika. Buraya 60 mı? 60 bakıyorum. Arkadaşlar yarın 12 ve ben ödevi yapmadım. <laughs> Neyse hala şansım var. O zaman ne yazıyoruz? Yani matematik her gün çözmeye çalışıyorum. Şimdi çap 12. sınıf kimya yazıyorum. Ve tekrar ederim, soru çözerim. Haftanın ödevine başlarım, yaparım bir şeyler. Çap 12. sınıf kimya, TYT kimyayı şöyle boş bırakıyorum. Çünkü karışımlara sanırım başlayacağız. Karışımlar çözerim. Tarih çözmüyorum. Matematikten de çözmem gerekiyor. Ha, üstü köklü çözmem gerek. Bir de trigonometri çözmem gerek. Şimdi üstü köklü, TYT kimya, 12 kimya. Bu kadar zaten Türkçe birebirim var. Ses bilgisini işliyoruz. Ses bilgisi bitsin başlayacağım. Şimdi pazar şu anlık bu kadar. Ya, böyle size taslak halinde gösteriyorum. Şöyle yazıyorum işte, biraz yazım çirkin ama anlayın yani. Söylüyorum zaten yazımı okuyamayacağınız için. Şimdi salı biyoloji var. Biyolojide tabii ki de çözeceğim şeyler var. Şu kitap yani bilgi sarmalından. Biyotik. Bir de bu. Şimdi. Ama bu ikisinden şu an yani çözeceğim.
Melih işim var.
Annem sana çağırıyor diye gelecekmişsin.
İşim var şu an, geleceğim.
Anne işi varmış.
Şimdi bu ne çözeceğiz? Buradan biyotikten hücre organelleri çözmemiz lazım. Bunu yazdım. Bilgi sarmaldan hücre zarından madde geçişi. Bu videoyu editleyken ağlayacağım. <laughs> Hissediyorum. Biraz uzun oldu geçişi. Bu da bilgi sarmal. Böyle 2-3 günümü göstereyim. Zaten hepsini göstermeyeceğim. Sıkıcı olur. Biyoloji artık coğrafyada çözmüyoruz. Matematikten birebirim var o gün. Fizikten şey çözeceğim. Aydınlanma. Ve renk. Bir de yine trigonometride çözerim. Tamam. Yani böyle arkadaşlar. Ders programıma göre, birebirlerime göre, yapmam gerekenlere göre ayarlıyorum çalışma programı. Şu an böyle taslak halinde bu 3 günü tabii ki de dolduracağım. Ondan sonra dediğim gibi bu defterime böyle geçireceğim. Şimdi bunu burada kapatıyorum. Hem annem çağırıyor, onun yanına gitmem lazım. Hem de bu taslağı bitirip defterime geçirmem lazım. Ve duş almam lazım. Bunların hepsini bir de ödevim varmış. <laughs> İyi ki bu videoyu çekmişim. O ödevimi yapmam lazım. Yarın okul çıkışı çekeceğim yine. Yani ne yaptığımı ve neler yapacağımı göstereceğim. O zaman görüşürüz.
Selam. Ben şimdi Türkçe ödevimi bitirdim. Coğrafya çözeceğim. Bir de bugün yeni bir kitap aldım dedim. Onu da göstereyim. Şu. Şimdi neden 9. sınıf diyeceksiniz. TYT istiyordum ben bu kafa denginin TYT'sini. Ama bulamadım. 9. sınıf vardı. Zaten 10. sınıfta çok konu yok ve benim 10. sınıf kitabım daha yeni bitti. O yüzden 9 alayım ki 9'daki konular daha bir tık daha fazla ve TYT'de daha çok çıkan konular. Şimdi buradan 3 test iklim çözeceğim. Sayfa kaç? 42. Ondan sonra biraz mola veririm. Kırmızı Oda var. Kırmızı Oda izlemem lazım. Sizce kameraya mı bakayım yoksa böyle karşıya mı bakayım? Bunu hiç ayarlayamıyorum. Şu an mesela kameraya bakıyorum. <laughs> Buldum kamerayı. Kamerayı bulmam 3 saat. Neyse şimdi bunu çözeyim. Ya da dediğim gibi Kırmızı Oda bakayım. Sonra TYT kimya çözmem lazım. Aslında ödevim bitti benim, 10 test ödevim. 11 test falan çözdüm. Ama çözmem lazım. Bir de artık 200 sorunun üstüne geçmek istiyorum her gün. Bu hafta bir gün ya da 2 gün geçemedim 200'ün üstüne. Halledeceğiz. Yarın da geçemeyeceğim büyük ihtimal. Yarın sadece TYT denemesi olup bırakacağım. Sonra hiç ders çalışasım gelmiyor ama pazar ödevim var biyolojiden, onları yapmam lazım. Bir de geometride bugün işte test çözüyorduk. 9 soru test bir tanesi. 4 tanesi boş zaten.
<laughs> Ben size söyleyeyim, siz ne kadar geometri yapamadığımı anlayın arkadaşlar. Neyse çok konuştum. Gidiyorum ben. Çekeceğim ama bunları yine. Biraz böyle ders çalıştım belli olsun yani, anlatıyorum anlatıyorum. Bye bye. Selam. Bugün 6 Ekim Salı. Arkadaki ışık için konuşamadım. Şimdiden özür diliyorum çünkü <laughs> kafamla kapatabiliyorum. Yani bazen gözükebilir ama üzgünüm. Çok yanlış bir yerde olduğunu ben de farkındayım. Şimdi bugün, dün çekemedim. Dün bayağı eve geç geldim. Bugün de geç geldim. 6'da geldim. Şimdi 7 gibi tekrar masanın başındayım. Kahvemi yaptım. Bir dakika şöyle göstereyim. Ay çok kötü ışık ya. Kahvemi yaptım. Çalışacağız yine. Bugün yaptıklarımdan bahsedeyim. Biz kitaplarımı çıkarırken 12. sınıf konularına demiştim zaten başladık diye. Matematikte şu an logaritma işliyoruz. Trigonometrinin geçen sene kısmını işledik. Bu sene sanırım 11'ler ikisini de işleyeceklermiş. Kötü bir şey. Sıkıcı çünkü <laughs> trigonometri. Her neyse. Kimyadan da işliyoruz. Kimya nerede?
Kimyada şöyle 12. sınıf çaptan işliyoruz. Ona daha yeni başladık. Zaten haftada 3 ders işliyoruz. Yani çok bir şey değil. Ona işte başladık. Bir de bugün okuldan şu iki kitabı aldım. Coğrafya kitabım yok. Bir de bu biyoloji işte. Okul kapağına kadar kaldığımız için öğretmenimiz verdi. Teşekkürler. İhtiyacım vardı yani, çok iyi oldu. Şimdi ben bugün ne yaptım? Bugün benim matematik birebirim vardı saat 5'te. Ama biz bir 20 dakika erken başladık ve 45 dakika falan yaptık yani, normalde yarım saat. Ama bayağı yaptık yani. Zaten 25 geçerken işte dedik bıraktık. Çünkü öğretmenimiz serviste gidiyor. O yüzden dedim hocam aman kaçırmayın. Ay çok güzel yapmışım yine her zaman gibi ama çok sıcak. Ya Ekim ama havaya bak ya, hava 45 derece. Ben bugün okulda paragrafımın problemini çözmüşüm. Bir de kimya çözmüşüm. Türkçeden ses bilgisinden soru çözmüşüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Hemen onları size söyleyeyim. Geometri çözeceğim. Biyolojiden çözmem gereken testler var ve fizik çözeceğim. Çok bir şey yok. Biter. Başka ne yapalım? Başka bilmiyorum. Bir şeye bakacağım. Coğrafyadan birebir kalmışsa Perşembe günü de bir coğrafya birebir alsam iyi olurdu aslında. Ama büyük ihtimalle yok çünkü dolmuş coğrafya nasıl? Coğrafya nasıl doluyor ya? Bir de sadece 2 tane TM sınıfı ama biz de soruyoruz yani bayağı alıyoruz biz de. Öyle yarına coğrafya yazayım, coğrafya çalışayım ben biraz. Yarın çok dolu değil aslında. Tamam, ben yarına coğrafya yazıyorum. Yarın da kimya birebirim var. Perşembe biraz boşum ama yine perşembe günü okulda kalırım. Öyle yani. Bugün de işte biyoloji dersimiz vardı, coğrafya vardı, Türkçe vardı, fizik vardı. Fizikte nasıl işlediğimizi anlatsam çok uzun yani. Biz öğretmenimiz fiziği 5'e böldü. 5 ana konuda işliyor. Optiği bitirdik. Şimdi işte bu madde ve özelliklerini falan işleyeceğiz. Öz kütleyi bitirdi. Ben bugün öz kütle çözmem lazım. Öyle yani optik ben de bir aydınlanmadan bir şey çözmedim. Çünkü pek anlamadım. Biraz böyle soyut bir konu olarak kaldı bende. Onu belki bugün çözerim ama bugün önceliğim öz kütleyi bitirmek. Okey. Şimdi çok konuştum. Işık çok kötü. Ben nasıl böyle soru çözeceğim acaba? Neyse zaten çok kısa bir yerini göstereceğim çünkü beni bir tık rahatsız ediyor. Böyle kamera açıkken <laughs> bir şeyler yapmak. Çok solgun gözüküyor. Bu kadar kitap taşıdım bugün yanımda ya. Birkaç tane daha vardı. 2 çantayla gidiyorum. Belim zaten ağlıyor şu an. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Programımıza şuraya coğrafya yazıyoruz yarın için.
Ne yazıyoruz konu olarak da iklim. Böyle yarın için yazdım. Bugün bayağı dolu çünkü program. Şöyle göstereyim size. Şurası hani bayağı dolu. O yüzden bugüne olmaz. Yarına yazıyoruz. Çok kötü terliyorum şu an. Gerçekten saat 7:30 falan. Yani 7'yi geçtiği kesin. Ama ben terliyorum bu tişörtle yani. Bir de düşünün. Neyse o zaman ben devam edeyim. Bugün yine dün gece 11.30'a kadar falan çalıştım eve gelince. Bugün yine o saate kadar bulur büyük ihtimalle. Gece üşenmezsem açarım videoyu ya da yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. Şu an beni göremeyeceksiniz çünkü ışık çok kötü. O yüzden böyle çekeceğim videoyu. Saat 7. Ben dışarı çıkmıştım arkadaşımla, bir de sonra annemle çıktık. Bu kitabı aldım. Trigonometri. İnşallah artık Allah'ın izniyle <laughs> yani 30. defa falan trigonometri çalışıyorum ve bayağı kitap bitirdim. İnşallah bu sefer halledeceğim trigonometriyi umarım. İşte dışarı çıktık dedim en son. Sonra eve geldim. Yemek yemedim daha, birazdan yiyeceğim. Dizi izledim. Bir bölüm izledim. Sadece bir bölüm <laughs> hakkım vardı bugün. Öyle. Şimdi ders çalışacağım biraz. Yemek olana kadar. Şuradan kimya çözeceğim. Ödevim vardı biliyorsunuz. Bir de şöyle bir çanta aldım bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel bence. Kitaplarım falan da sığıyor. Çok mutluyum. Bir de normal bir kurşun kalem aldım. Böyle. O zaman ben buradan kimya çözmeye başlayayım. <laughs> Artık bitsin şu. Sıktı çünkü gerçekten. 12 soru burada var. 3 test orada var. 9 soru falan. Şimdi ben bunu çözmeye başlıyorum. Bu kitap da bu arada orta zor. Yani ne çok zor ne çok kolay. Zor sorular var ama orta zor, yani orta sorular genellikle. Neyse çok konuştum. Başlayalım. Bayağı başlayalım mı? Başlıyorum. Başlayalım. Tamam.